Merhabalar, ben ABK Teknik'ten uygulama mühendisi Batuhan Kılıç. Bu videomuzda sizlere teknik resimde nasıl bazı parçaları görüntü stilini gölgeli ve kenarlı olarak değiştirebileceğimizi göstermek istiyorum. Dilerseniz örneğimize geçelim. Örneğimizde bir katalizör var. Bu katalizörümüzün içerisinde de lacivertte gösterilen iki tane gözenekli filtre var. Bu filtreleri teknik resimde renkli olarak gösterirken diğer kalan her kısmı teknik resim formatında göstermek isteyeceğiz. Bunun için öncelikle bir orijinal görüntümüzün bozulmaması için bir görüntü durumu oluşturacağız. Konfigürasyonlar menüsüne gelip aşağıda görüntü durumlarına geliyoruz. Sağ tıklıyoruz ve görüntü durumu ekle diyoruz. Bunu karışmaması için orijinal olarak isimlendiriyorum. Bizim orijinal görüntümüz olacak. Şimdi çalışmak istediğimiz ilk görüntüye geri dönüyorum. Ardından model ağacıma geri dönüp değiştirmek istediğim, yani tel kafesi olarak görünmesini istediğim kısımları bileşen görünümünü tel kafesi olarak değiştireceğim. Bunu yapmak için monolit hariç diğer tüm parçaları seçiyorum. Kontrol tuşuna basarak tutarak. Ardından sağ tıklıyorum. Bileşen görünümü diyorum ve buradan tel kafesi seçiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Sadece lacivert monolitler gözüküyor. Şimdi isterseniz bundan bir teknik resim oluşturalım. Herhangi bir kağıt tipini seçebilirsiniz. Burada trimetrik görüntüyü alıyorum. Daha net gözükmesi için. Bunu daha güzel gözükmesi için ölçülendireceğim. 1'e 3 uygun olacak. Ardından görüntü modunu değiştireceğim. Görüntü stilini gölgeli ve kenarlı olarak değiştireceğim. Tıpkı bizim çalışma sayfamızda olduğu gibi, CAD modelimizde olduğu gibi. Gördüğünüz gibi artık geri kalan parçalar tel kafes modunda gelirken bizim monolitlerimiz, yani gözenekli filtrelerimiz lacivert olarak görünmekte. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.